Erzincan'la ilgili çalışmalar nasıl? Şöyle söyleyeyim, dernek açısından dernek burada bayağı aktif çalışıyor. Neler söyleyeceksiniz Erzincan'daki oluşumla ilgili?
Yani
Erzincan'la genel merkezin memnuniyeti konusunda.
Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı'nın en eski şubelerinden birisidir Erzincan şubemiz. Ve önemli işler başarıyor. Ya örnek işler yapıyor. Çok iyi işler yapıyor. Sadece cem, cenaze, kurban işleri değil, aynı zamanda toplumsal işler de gerçekleşiyor.
Evet.
Mesela Erzincan Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı şubesi binlerce kişiye sertifika kazandırmış. Burada binlerce kişi kurslarına katılmış ve Türkiye'de bir ilki yaptı aslında.
Evet.
Alevi Festivali.
Evet.
Alevi Festivali ilk Erzincan'da yapıldı. Bunu yapılan tek ilk festival.
Alevi ismi kullanılarak gerçekleşen ilk festival.
Sonra bu yayıldı. Avrupalılar yapmaya başladı. Sonra Türkiye'nin değişik yerlerinde yaptılar. Önümüzdeki yıl bunu tekrar devam edeceğiz. Buna eğileceğiz.
Evet.
Koca bir bina yaptı tekrar yeniden.
Aynen, hemen arkamızda.
Sosyal tesisler yaptırdı ve bir ihtiyaçtı. Önemli bir ihtiyaçtı. Kendi öz kaynaklarıyla gerçekleştiriyor bunu Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı. Tabii ki dostlarının, bağış yapan arkadaşlarıyla birlikte. Ve Erzincan Cemevi buranın merkezi, yani Doğu'nun merkezi diyebilirim. Gerek Avrupa'da gerekse Türkiye'deki birçok insanın gelip kendisini bulduğu bir yer, burada hizmet aldığı bir yer. Başta Sadık Dede olmak üzere diğer arkadaşların tamamını kutluyorum. Yıllardır burada birin üzerine iki, ikinin üzerine üç yaparak üretiyorlar.
Evet.
Ürettikleri de kişisel değil, örgütsel bir davranışla vakfın buradaki varlığını topluma hissettiriyorlar. Bu önemli bir değer çünkü Erzincan bu hükümet tarafından merkez nokta olarak seçildi. Yani Alevilerin dönüştürülmesine yönelik olarak en çok üstünde çalışılan bölgeydi ve halen devam ediyor. En çok cemevin olduğu yerlerden bir tanesi de ve Alevi Bektaşi Cemevleri Başkanlığı'nın en fazla böyle kendince hizmet vermeye çalıştığı ve asimile etmeye çalıştığı yerlerden birisi. Buradaki cemevi buraya ciddi bir direnç gösterdi. Hem de bir Alevi direnci gösterdi. Örnek olmaya çalıştı.
Evet.
O anlamıyla da çok kıymetli bir iş yaptı Erzincan Cemevi. Arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum ama bundan bitmedi. Beklesinler Erzincan'daki dostlarımız. Yakındır. Önümüzdeki yıl Erzincan'da yeni bir projenin başlangıcını yapacağız. Bunu şimdi burada konuşmayayım.
Tamam.
Büyük bir proje gerçekleştireceğiz Erzincan'da. Bugün sabahleyin arkadaşlarımızla bunun üzerine biraz görüşmeler yaptık. Bunu da gerçekleştirirsek Erzincan Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı bir kültür kompleksi haline gelecek gerçekten ve önemli bir kültür merkezi olacak.
Evet.